Arkadaşlar, MEXC Global borsası Adadex tokeni %100 değil, %1000 de değil, %1 milyon oranında listeleyecek, garanti listeleyecek. Eğer benim adım Engin'se MEXC borsasını da Adadex tokenini listeleyeceğini, ha ismimden şüphe duyarım ama Adadex'in MEXC borsasına listeleneceğinden şüphe duymam. Şimdi diyeceksiniz ki nereden biliyorsun? Arkadaşlar bırakın da orası bende kalsın. Bırakın da bir araştırmacı olarak hani nereden öğrendiğimi söylersem bu sefer siz gidip o kaynaklardan haber alacaksınız. Bu sefer benim videolarımın hiçbir değeri kalmayacak. Şimdi arkadaşlar bakın üstte 50 gün 10 saat yazıyor. Geri sayım başladı. Adadex token alamıyorum. Cüzdanıma çekemiyorum. Cüzdanımda görünmüyor. Nasıl almalıyım diye soracak olan arkadaşlar beni pür dikkat dinlesin. Sizlere yemin ediyorum Adadex tokeni MEXC borsasında listelendikten sonra en az 1,5-2 dolara kadar pump yapmazsa kanalımı sileceğim. Hodri meydan diyorum sizlere. Hodri meydan diyorum sizlere arkadaşlar. İstiyorsanız bir videoyu indirin, tamam mı? Kaydedin veya ne bileyim bir köşede tutun. Ben sizlere hatırlatacağım. Eğer bu dediklerim çıkmazsa siz bana bu videoyu hatırlatırsınız. O zaman ben sizden özür dilerim ki böyle bir durum yaşanmayacak. Garanti ediyorum sizlere. MEXC borsasına listeleme gelecek. Şimdi çok fazla lafı uzatmayalım. Adadex ön satışına nasıl katılırım? Arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmında Adadex web linkini, bakın Adadex web sitesi linkini kopyalıyorsunuz, tamam mı? Hemen Trust Wallet'a giriyorsunuz. Trust Wallet cüzdanımıza bakın şuradan giriş sağladım. Hemen girelim, tamam mı? Şu an cüzdandayız, tamam mı? Bak BNB Smart Chain ağında olduğunuza önem gösterin. BNB Smart Chain'de alım yapılıyor BEP20 üzerinden. Bakın aşağıda tarayıcı diyor. Tarayıcıya basıyorsunuz. O kopyalamış olduğunuz linki şu üst tarafa yapıştırıyorsunuz. Ben de şu anda olduğu için bakın daha önce girmişim, bir sürü otomatik olarak buraya kopyalanmış. Buradan basıyorum, tamam mı? Adadex'e giriyorum. Buradan bakın Türk bayrağı var, tamam mı? Türk bayrağına basıyorsunuz. Türkçe dil desteğine dönüyor arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz. Bakın hemen eklemeyin tokeni. Önce satın alacağız, tamam mı? Buradan bakın adresi kopyala, doğrudan satın alma var. Burayı kopyalıyorsunuz, kopyalandı. Tekrar bakın Trust Wallet cüzdanınıza giriyorsunuz. Bakın BNB ağındayım. Gönder diyor. Göndere basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz token kontrat adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadar almak istiyorsunuz? Mesela 1 BNB'lik mi aldınız? 1 BNB'ye ne kadar yapıyor? 7333 ADEX token yapıyor. 1 BNB'nin karşısındaki, şimdi siz bu kontrat adresine 1 BNB göndereceksiniz ya, onun karşılığındaki Adadex tokeninizi sizin cüzdanınıza ekliyor. Siz 5 BNB veya 0,50 BNB ne kadar almak istiyorsanız onun karşılığındaki tokeni sizin cüzdanınıza yansıyacak. Mesela 5 BNB diyorum, tamam mı? Sonraki diyorum. Şu an bende yeterli BNB olmadığı için hata verecek. Bak burada gösteriyor.
Görüyor musunuz? Şu an bende BNB yükleniyor olmadığı için siz de ne kadarlık varsa o kadarlık alabilirsiniz. Burada tamam diyerek ileri ileri tuşuna basarak, tamam mı? Çok kolay bir şekilde artık siz benden daha iyi biliyorsunuz token nasıl alınır. Şimdi tokeninizi aldınız değil mi? Hemen tarayıcıya geliyorsunuz. Tekrar Adadex'e giriyorsunuz. Bak bunları tarayıcı üzerinden yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Aşağıya iniyorsunuz. Bakın burada Adadex MetaMask Trust Wallet'da ekle diyor tokeni. Şimdi arkadaşlar tokeni nasıl ekleyeceksiniz? Beni iyi dinleyin. Bakın şuradaki kontrat adresine bakın. Direkt satın alma adresi var ya, bunu karıştırmayın. Buradan bakın bu kontrat adresine sadece BNB göndererek token alıyorsunuz. Bunu karıştırmayın. Bakın burada, tamam mı? Adadex'i MetaMask ve Trust Wallet'ta ekle diyor ya. Buradan en aşağıya iniyorsunuz. Bak in, en aşağıya in. Bak burada ne diyor? Go to token kontrat adresi BscScan üzerinden al. Buraya basıyorsunuz. Bak burada aşağı iniyorsunuz. Kontrat diyor. Görüyor musunuz? Kontrat adresini buradan kopyaladık. Gördünüz mü? Geri geliyorsunuz. Hemen şuradan çıkalım. Adadex'e girelim tekrar. Ekle diyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Gerçi burada otomatik olarak çıkıyor ama burada farz edelim ki yok. Bunu buradan silin, tamam mı? Farz edelim ki size burada belirmedi. Buraya kontrat adresini yapıştır. Ad Adadex. Sembol yani tokenin adı ADEX ondalık 18. Görüyor musunuz? Kaydet diyor ve sizin tokeniniz, bakın hemen cüzdanımıza girelim. Gördünüz mü? ADEX aşağıda var. Gerçi iki kere eklemişim. Şunu da hatırlatayım. Ya 16 Mayıs'ta ya da 17 Mayıs'ta Adadex'in sohbet grubu açılacak. Telegram grubu açılacak. Buradan da dilediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Aynı zamanda destek bölümü de Telegram grubunda dahil olacak. Teknik servis de dahil olacak. Oradan istediğiniz soruları sorarak her türlü Adadex'le ilgili bilgileri alabilirsiniz. Bu kadar kolaydı sevgili dostlarım. Aklınıza takılan yapamadığınız yerler olursa yorumlar kısmından mutlaka bana ulaşmayı unutmayın. Bol kazançlarınız olsun. %1000 değil, %1000 de değil, %1 milyon oranında MEXC borsasında garanti listeleme gelecek. Arkadaşlar adadex token alın. Bir daha söylüyorum, alın. Ön satışa katılın. Pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Beni dinleyin. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.